Koronavirüs vaka sayılarının yüksek olduğu iller arasında yer alan Bolu'da yaklaşık bir ay sonra yeniden uygulanmaya başlanan hafta sonu kısıtlamaları nedeniyle sokaklar boş kaldı.
Haftalık vaka haritasına göre çok yüksek riskli grupta yer alan ilimizde sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde de sokaklar, caddeler ve meydanlar sessizliğe büründü. Kısıtlama saatleri içerisinde kolluk kuvvetleri denetimlerini aralıksız sürdürdü.
bir Mart'ta kontrollü normalleşme sürecine girilmesiyle beraber Bolu'da sadece pazar günü tam kapanma şeklinde kısıtlama uygulamasına karar verilmişti. İlk olarak turuncu renk ile yüksek riskli iller arasında yer alan ilimiz kısa sürede rengini kırmızıya dönüştürerek yüksek riskli iller arasında yer aldı. Geçtiğimiz günlerde kabine toplantısı sonrası konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları ile yüksek riskli elli sekiz ilde yeniden ek tedbirler getirildi. Bu iller arasında yer alan ve son Sağlık Bakanlığı'nın risk haritası ile her yüz binde yüz seksen üçlere çıkan vaka sayısıyla göze çarpan ilimizde bir ay sonra cumartesi pazar kısıtlaması da yeniden başladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sosyal medya hesabından paylaştığı son risk haritasında vaka sayısının yüz binde iki yüz seksen yedi virgül seksene yükseldiği Bolu'da ciddi artış da korkuttu. Pazartesi saat beşte sona eren kısıtlamalarda sadece görevli ve muaf kişiler sokağa çıkabildi. Market, fırın gibi hizmet sektörleri de saat on yediye kadar hizmet verebildi. Şehrin en işlek yerleri olan İzzet Baysal Caddesi, Kent Meydanı, Belediye Meydanı ve Atatürk Bulvarı gibi bölgelerde polis ekipleri uygulamalarını sürdürürken yoğunluğun yaşandığı cadde ve sokaklar yerini sessizliğe bıraktı.